Merhaba arkadaşlar, bugün biz bir tane oyuncak açacağız.
Seninki nerede Efe?
Bir yumurta. Bu benim ama. Elif.
Siz iki tane almadınız mı siz?
Yo, ben kitap aldım kendime.
Ha sen kitap aldın.
Onu böyle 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 kıracağım.
Mutfakta.
Nasıl kıracağız?
Böyle hadi hemen açalım arkadaşlar.
Kıracağım.
Abo böyle böyle kıracağız diyor Efe.
Ha ben kıracağım ama.
Açalım.
Sen Minecraft'ı çok mu seviyorsun yavrum? Giymişsin Minecraft.
Açtım arkadaşlar.
Ha dur.
Dur bekle, kıracağız.
İkimiz kıralım.
<coughs>
İkimiz tut.
Ne çıkacak içinden? Oyuncağını da kırmayın da.
Açalım.
Dinozor çıktı.
Aa. Bakayım. Kafası da oynuyor böyle arkadaşlar.
Şu sarı dinozor çıktı bize.
Ha kuyruğunu kuyruğundur.
Ben de deneyeyim.
Kuyruğuna basıyorsun, yemek yiyor.
Ben de deneyeyim. Bakayım.
Böyle. <coughs> Ay.
Yemeğimi istiyorum.
İçinde bir tane kart var.
<coughs> Fıstık yedim, boğazıma kaldı.
Çek çek.
Ne var içinde?
Am yam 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 yam
Başka bir şey yok.
Ne yapıyor bayağı, acıktı mı bu?
yam yam yam. Kamerayı yiyor.
Ya ben de deneyebilir miyim?
Kuyruğuna basıyorsun.
Kamerayı yesin.
Ah.
Yam yam.
Nem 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 nem. İşte fıstık yedik, çikolata yedik bir de arkasında. Boğazımız gıcıklandı. Ben de öyle oldum. Fıstıkla çikolata yemeyin arkadaşlar. Biz yedik.
Gitti.
Gitti boğazımız. <laughs> Ay, çabuk git su iç. Geçti mi?
Telif yiyoruz, şarkı açık mutfakta.
He. Ay bu telifleri ben. Arkadaşlar burada bir tane solmuş balon mu diyorlar buna? Ne diyorlar?
Ee, benim doğum günü balonum indi.
İndi. Elif yedi yaşına girdiydi. Ama evet, doğum günü kutlu olsun Elif yazıyor.
İsveççe yazıyor şurada. yedi, yedi yaşının mutlu olsun yazıyor.
yedi yaşın, yedi yaşı. Burada da Happy Birthday böyle asılı kaldı orada arkadaşlar.
Elsa, Elsa Annalı.
İndirttirmedi Elif bize orayı. Süsledik böyle biraz içerisini. Bıraktık böyle kaldı.
Burada da var. Arkadaşlar bu halkaları da ben kendim yaptım.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız Elif?
Bazılarını babamla yaptım.
Elif ne yaptı? Yılbaşı süsü yaptı. Böyle artık süsledik onu.
Cadılar Bayramı geçti, artık yılbaşı süsü yaptım. <laughs>
Cadılar Bayramı geçti. Evet.
Cadılar Bayramı yatak odasında.
Geçen gündü Cadılar Bayramı.
Evet.
Onu süsledik.
Ama ben çok üzgünüm, yarın okullar başlıyor. Video yapamayacağım.
Bir hafta evdeydi Elif. Ama yarın okul açılıyor. Okullar başlıyor. Olsun, okuldan sonra yaparız bir de videoları.
Dasu.
Ben de çalıştım bütün hafta. Hiç video yapamadık.
Evet, benim benim kanalıma da gelmiş senin de.
Giremedim. Çok yoğundum. Bu çok yoğun bir hafta geçirdim. Sürekli sürekli çalıştım.
Abrakadabra çabuk topla bakayım. Bak sihir yaptım baba.
Yaptın mı?
Bak tada.
Tamam. Nerede?
Abrakadabra çabuk kutunun içine geç.
Bir de.
Tara.
Ay.
Şöyle kutu varmış.
İçinde minik dinozor çıktı.
Hmm. Kısa bir video olacak.
Arkadaşlar size Elif'in küçüklüğünü göstereyim mi?
Evet göster.
Bakın Elif'in küçüklüğünü arkadaşlar.
O kumandayı ben çok seviyormuşum, kırmışım.
Bu kumanda çok güzeldi. Böyle mouse gibi oynuyordu televizyonun kumandası.
Baba ben onun nerede olduğunu biliyorum.
Elif <clears throat> kırdı onu arkadaşlar.
Nerede olduğunu biliyorum. Televizyonun arkasında.
Bu da Elif.
Baba kumanda burada.
Tabi biliyorum biliyorum da bozuk o. Bozuk kumandayı. Ne yapalım?
Yerden yere vurdum ben onu.
Bir de buraya koyduk Elif'in küçüklüğünü. Şöyle.
Benim YouTube kanalımda da var. İzlemeyenler varsa benim YouTube kanalımdan bakabilir.
Böyle minnacık.
Kumanda buradaymış.
Bir gün size Elif'in şeyini yapalım. Aa, küçüklük resimlerini to- toplayıp düzenleyip bir video yapalım ufak bir tane. Ne dersin Elif?
Baba yukarıdakini nasıl alacağım?
Hayır, onları bende bilgisayarda var onlar. Senin o küçüklük resimlerin, Efe'ninkileri de var. Be bebe bebek.
Arkadaşlar yatak kapatalım mı? Ya, yatak.
Ha?
Videoyu burada kapatalım mı?
Yatak odasında da ben, ben varım.
Neden? Neden kapatalım?
Canım sıkıldı ya. Ee, arkadaşlar gelin bir, bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar Efe'nin canı sıkılmış, videoyu kapatıyoruz.
Hayır bekleyin, bir şey göstereceğim.
Hepinize bay bay.
Ama hepinize bay bay.
Ya gelin gelin. Arkadaşlar bunlar da benim. <laughs>
Arkadaşlar Efe'nin canı sıkılmış, biz kaçtık içeriden. Size resimlerimizi gösterelim böyle. Bebek resimlerimizi.
Bakın burada da var.
Bakın yeni doğmuştu burada Elif. Burada da var. Burada pipeti ısırmış.
Pipeti ısırmışım ya.
O zaman korona yoktu. Artık korona olduğu için pipetleri kartondan yapmaya başladılar. Aha, Elif'e bakın, açmış bacaklarını.
Burada Bulgaristan'daydık galiba.
Ana, kafama binmiş bak burada benim. Bak ne tombiş bir şeymiş o. Bak benim telefonumu almış bak, yine küçükken telefon manyağı. Be belliymiş YouTuber olacağı. Daha bebek YouTuber olacağı belliymiş.
Oldum ama. <laughs> Oldum ama. <laughs>
Sen nereye çıkıyorsun böyle yatağın üstüne?
Spiderman! <laughs>
Düşeceksin orada, in hadi aşağı. Hadi bakalım nereye şey yapalım hadi.
Spiderman! Buna bak.
Atlama öyle ya.
<laughs> Ya bunları göstermedim.
Arkadaşlar göstereceğiz Elif, dur. Elif böyle bir şeyler yaptı buraya.
Okulda yaptık.
Buraya ruh, ruhlar koymuş.
Spöke yaptım.
Süpürge yapmış. Buraya da bir tane ne bu?
Örümcek.
Örümcek ağası kurmuş kendine böyle cama. Örümcek yapmış kendine. Burada da bal kabakları var.
Yukarıda bir tane baykuş var.
Korona bundan çıktı işte, korona. Baykuştan, yarasadan çıktı.
Yarasa.
Ay.
Yarasa artık yanımıza girdi.
Yarasa evimize girmiş bizim.
Bak burada da bu Efe.
Ha. Bu Efe arkadaşlar, bu Efe bak.
Bak bu da ben.
Ha burada da E- Efe ile Elif bebek.
Efe'yi seviyorum. Burada yatıyoruz.
Burada da Efe ile Elif. Bu bu Efe.
Burada Efe. Elimi ısırıyor benim.
Bu da Efe elini ısırmış. Bu da kafasını öpüyor Elif Efe'nin.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Güzel. Hadi.
Hadi içeri gidip kapanalım.
Hadi gidelim içeriye. Orada da LOL bebek evimiz var arkadaşlar. Ama Elif bununla oynamıyor arkadaşlar.
Ulan deme.
Bakın bir sürü LOL bebek var burada.
Oynuyorum ya.
LOL bebek videosu istiyorsanız yazın yorumlara. Size LOL bebek videosu yapalım. Bir de bok koymuş buraya, bakar mısınız? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bok koymuş evin içine.
Bakın bunların hepsini ben çizdim.
Evet, çok güzel çizmişsin. Aferin.
Ama o bizim televizyon oyunumuzun karakterlerini yaptı. Burada yılbaşı renklerim var.
Tamam, güzel güzel.
Kalem.
Hadi bakalım arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşelim diyelim.
Sihirli küre. Hoppa.
Sihirle gel Elif Efe'nin yanına.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.